Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugün farklı bir işlem anlatacağım size. Bugünkü işlemimiz ailelerin bir araya gelip kendileriyle ve eşleriyle yakınlıklarını sağlamak işlemi. Bu işlemi yaptırmak için beni arayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığımızda aileleri bir araya getirebiliriz. Sevenleri bir araya getirebiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ertuğrul Hoca. Her daim size yardımcı olacağımı bilin isterim. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.